Kıymetli hocalarım, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler ve kıymetli misafirlerimiz, hepiniz birinci Ulusal Ahi Ortez Protez Sempozyumuna hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz öğrencilerimizi çok seviyoruz ve aslında onlara baktığım zaman geleceğin uzmanlarını görüyorum. Bir hastanın hayatına dokunan elleri görüyorum ve sahada fark yaratacak gençleri görüyorum. Onların donanımlı olmasını gerçekten çok istiyoruz. Ve aslında öğrencilerin donanımlı olması demek, hocalarının donanımlı olması gerek. Çünkü bir öğretim elemanı ne kadar donanımlıysa, bana göre, ben buna gerçekten yürekten inanıyorum, öğrencilerini de o kadar donanımlı yetiştirir. Alanında donanımlı hocaların buraya geliyor olması ve öğrencilerimize bir şeyler anlatacak olması gerçekten bizim için çok önemli.
Mezun olduğumuzda hatırlayın beni, bir Ayşegül hocamız vardı. En iyi iyinin düşmanıdır derdi diye düşünün ve en iyi olmaya çalışın. Çünkü pabucunuz dama atılır. Siz ahi ortez protez teknikeri olacaksınız ileride. Hazreti Ali ne der? Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum der. Şimdi biz sizler için Türkiye'nin en değerli öğretim üyelerini topladık, getirdik. Onlar Türkiye'nin her yerinden geldiler sizler için. Şimdi bize çok güzel şeyler anlatacaklar, öğretecekler. Lütfen onlardan e, gereğince istifade edin. E, ben sizlere de çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Saygıyla selamlıyorum.